Yaklaşık on altı bin kilometrelik sahada, bu sefer kara sahalarında Türkiye Petrolleri önümüzdeki aylarda inşallah orada petrol ve gaz aramasıyla alakalı faaliyetlerine başlayacak.
Türkiye ile Somali arasındaki işbirliği genişledi. Somali'nin kara sahalarında da petrol ve doğalgaz aranması için imzalar atıldı.
Biraz önce sizlerin huzurunda attığımız imzalarla Türkiye Petrolleri ile Somali Petrol Otoritesi arasında şimdi kara sahalarında bir ortaklık gerçekleşmiş oldu.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Somali Petrol ve Maden Kaynakları Bakanı Dahir Şire Muhammed'le Ankara'da bir araya geldi. İki bakan, Türkiye ve Somali arasında kara alanlarında hidrokarbon arama ve üretim anlaşmasını imzaladı.
İki ülke arasındaki bu örnek işbirliği güçlenerek devam ediyor. İnşallah bir sonraki aşamada biz Somali'de yine bu sefer madenlerle ilgili değerli kardeşimle konuştuk. Madenlerle alakalı somut projeleri geliştirmeyi hedefliyoruz.
İlk olarak sismik çalışmalar yapılacak, ardından sondaj faaliyetlerine geçilecek.
Dediğim gibi maden konusunda yeni bir safhaya geçeceğiz inşallah ilişkilerimizde. Ee, Sayın Bakan Türkiye'de e, birkaç gün geçirecek inşallah, e, Fatih Sondaj gemisini de ziyaret edecek. Dolayısıyla e, bu da önemli bir e, adım olacak.